Selam, ben Siyah Zetsu ve bugün Edo Itachi ile Edo Nagato'yu bütün detaylarıyla, önemli olan neyi var neyi yoksa her şeyiyle karşılaştırıyor olacağım. İyi seyirler. Bu konu belki de Hashirama versus Minato konusu kadar fanatiği olan ve gördüğüm kadarıyla yine o konu gibi çok da objektif bakılmayan bir konu. Ama o konudan farklı olarak en azından bunda işte Rasengan çakra bağları kesiyor, Minato'nun kolları yoktu, ruh nerf'ü var gibi gibi boş argümanlar yok. Ayrıca araştırırken gördüm ki birçoğunun gözden kaçırdığı bazı kilit noktalar da var. Bunlar da gerçekten önemli ve sonucu değiştirebilir. Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Her zamanki gibi videonun tamamen kişisel fikirlerimden oluştuğunu ve taraflı değil, objektif bir şekilde yorumlayacağımı söylemekte fayda var. Tabii en sonunda yine kendi fikrimi söyleyeceğim ama sizinkileri de merak ediyorum. Katıldığınız katılmadığınız her şeyi ve kimin daha güçlü olduğunu düşündüğünüzü yorumlara mutlaka yazın. Elimden geldiğince okuyor olacağım. Şimdi ikisinde gördüğümüz bu dövüş inceleyecek ve teker teker bütün alanlarda kimin üstün olduğunu karşılaştıracağız. Daha sonra da yeteneklerini, birbirlerine karşı nasıl kazanabileceklerini inceleyeceğiz zaten. Ama öncelikle aklımızda tutmamız gereken bazı şeyler var. bir. Edo Nagato, Kabuto tarafından kontrol ediliyor ve full gücünde değil. Kabuto daha Edo Nagato'nun neler yapabileceğini bilmiyor. Sadece Rinnegan'ın altı yolunu biliyor, o kadar. Buna dair kanıtımız şunlar. Mesela bu sahnede çakrasını takip ederek yerini bulan kişinin Itachi olduğunu düşündü. Ama o sensör tipi ninjanın Nagato olduğunu, daha doğrusu böyle bir yeteneği olduğunu bilmiyordu. Bu sahnede de işte bir tane gezegen tekniği vardı. Hadi bir deneyelim tarzında yaklaşıyor. Bunlar Kabuto tarafından yönetilen Edo Nagato'nun tam gücünde kullanılmadığına dair kanıtlar. Yani Minato'nun ruh nerf'i için şurayı kanıt olarak kabul edip Nagato'nun tam güçte kullanılmadığını kanıtlayan şu sahnelere itiraz eden olursa artık diyecek bir şey bulamıyorum. Bir diğer konu, Edo Nagato tamamen Jinchuriki'leri yakalama üzerine programlanmış ve öldürme modunda. Şimdi Edo Tensei'de modlar yok ama anlamayı kolaylaştırmak için var dersek, saldırı modu karakterin bilincini kaybetmeden vücudunun kendi kendine saldırması. Mesela Itachi ile Naruto dövüşürken Itachi'nin bilinci yerinde, konuşuyor ama vücudunu kontrol edemiyor. Öldürme modu da tamamen bilinci bastırılarak kullanılan versiyon. Tekrar edersek Edo Nagato öldürme modunda ve sadece Jinchuriki'leri yakalanmaya programlanmış. Bunu dövüşten sahnelerle kanıtlayacak olursak Nagato hiçbir zaman Itachi ile ilgilenmiyor. Tamamen görmezden geliyor ve bütün odağı Kabuto'nun planı onları yakalamak olduğu için bir ile Naruto üzerinde. Hatta bu sahnede Susanoo'nun geldiğini herkes görmesine rağmen tepki vermiyor. Ayrıca savaşı Nagato ve diğer çağrıların gözünden izleyen Kabuto da hem Susanoo'yu hem de çağrı tekniklerinin gözlerinin yok edildiğini görmüş. Yani burada bilerek tepki vermediği kesin. Veremiyorsa da bu Kabuto'nun yüzünden. Tabi isteseydi de verebilir miydi? Oraları da konuşacağız. Bunlarla birlikte Edo Nagato'nun dezavantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Bunları da bilerek anlatıyorum ki eğer Edo Nagato'yu bu sahneden ölçekleyecekseniz dezavantajlı olduğunu göz önünde bulundurun ve buna göre ölçeklendirme yapın. Şimdi ilk olarak herkesin sevdiği hız konusundan başlayalım. Genel olarak herkes bu sahneden dolayı üç virgül Sharingan Itachi'yi K C N bir Naruto ile eşit tutuyor.
Burada ikisinin de konuştuğunu ve kendilerini geri tuttuklarını söyleyenler de var. O yüzden biraz tartışmaya açık ve haklı oldukları bir nokta bence. Daha sonra da temel B ile dövüşüyor ki Genjutsu kısmını saymazsak, hatta isterseniz sayalım. B Genjutsu'da olmasına rağmen Shurikenler kendisine gelirken hızlıca tepki verip daha sonra da dövüşte liderliği alıyor diyebiliriz. Ve hem Itachi Naruto hem de Itachi B karşılaşmalarında kimsenin bir diğerine vuramadığını belirteyim. Peki kardeşim Itachi ne kadar hızlı o zaman? Kesin cevap verecek olursak buradaki K C N bir Naruto'dan biraz daha hızlı. Bunu da Databook'taki şu ifadeden anlıyoruz. Edo Itachi için E M S Sasuke ile denk ifadesi kullanılıyor. Bu ifade Bilge Kabuto karşısındaki E M S Sasuke için kullanılıyor ve bu Sasuke de K C N birde ustalaşmış Naruto'ya denk olarak kabul ediliyor. Yani Edo Itachi kağıt üstünde K C N birde ustalaşmış Naruto kadar hızlı olmalı. Ama ayrıca genelde Bilge Kabuto daha iyi olsa da yine de ona az bir şey ayak uydurabiliyor. Bu yüzden kesin olarak K C N bir Naruto'dan biraz daha hızlı, K C N birde ustalaşmış Naruto'yla eşit diyebiliriz. Peki Itachi'ye karşılık olarak Edo Nagato ne kadar hızlı? Nagato'nun en iyi icraatı Jinchuriki versiyon iki modunda olan B'den gelen direkt bir saldırıdan kaçmak ve K C N bir Naruto'dan gelen ciddi bir saldırıya tepki vermek. Bu kısımda animede önce beyaz saçlı haliyle saldırıdan sıyrılıyor ve daha sonra B üstünden gelerek tepki veremeden lariat vuruyormuş gibi görünüyor. Ama mangada Nagato önce beyaz saçlı haliyle saldırıdan sıyrılıyor ve sonrasında geriye zıpladığında lariatı yiyor. Özetle bunların dışında hız icraatı yok. Hatta bütün savaş boyunca sadece sabit durdu bile diyebiliriz. Zaten çok kısa bir süre sonra da mühürlendi. K C N bir Naruto'dan gelen saldırıya tepki veriyor kısmı çok önemli çünkü bize Itachi'ye kıyasla ne kadar hızlı olduğunu gösteren yer burası. Nagato'yu K C N bir Naruto'yla eşit tutarsak, çünkü ikisi de birbirine vuramadı, Itachi'nin Sasuke üzerinden yürütülen mantığa göre K C N birde ustalaşmış Naruto'ya eşit olduğu denklemini bununla birleştiririz. Ve sonuç olarak Itachi Nagato'dan biraz daha hızlı olur. Ki bu da oldukça doğru bence. Hani eğer yavaş olsaydı iki Jinchuriki'yi de bu hale getirmesi saçma olurdu. Sonuçta ikisine de kolaylıkla tepki verdi. Dövdü, yakaladı, üstünlük kurdu vesaire. Ama çok hızlı da olamaz çünkü Kabuto'nun ayaklarındaki engeli yüzünden Itachi'ye göre hantal olduğunu söylediği sahne boşa çıkmış olur. Yani hız konusunda Itachi biraz daha önde ama benzerler. Bu yüzden Itachi genellikle üstünlük kuracaktır ama çok kör bir noktadan gelmedikleri sürece ikisi de birbirini sadece hızı sayesinde alt edemez. Yeteneklere gelirsek, açıkçası ikisi de birbirlerini yenebilecekleri net yeteneklere sahipler. Mesela Itachi için en iyi yeteneği dokunduğu her şeyi mühürleyen Totsuka kılıcı ve her saldırıyı yansıttığı söylenen yatı aynası. Nagato'nun en iyi yeteneği ise Chibaku Tensei, Ningendo, Ruh Ejderhası ve birçoğunuz unutuyorsunuz şu çakra çubukları diyebilirim. Bunlar dışında diğer yetenekleri çok detaylı incelemeye pek gerek yok ama kısaca bakarsak Öncelikle Itachi'nin kullandığı başta katana olmak üzere bütün teknikler işe yaramaz çünkü Nagato Rinnegan'ı sayesinde bütün elementlerde ustalaşmış. Böylece Itachi'nin çakra doğasındaki değişimiyle yaptığı tekniklere oldukça rahat bir şekilde zıt elementlerle karşılık verebilir. Eğer isterse bu teknikleri Rinnegan'ıyla emebilir. Eğer teknikler buradaki gibi içinde fiziksel nesneler barındırıyorsa Shinra Tensei ile durdurabilir. Ve normal teknikleri geçtim ama teras bile işe yaramaz çünkü Shinra Tensei ile itilebiliyor. Ve olur da itemezse bile çakrasını gözünde topladığı için hissedebiliyor. Bu durumda tekniği emebilir, emmek için hazırlık yapabilir. Yani çoğu tekniğin Nagato karşısında hiçbir işe yaramayacağını söyleyebilirim. Aynı şekilde Itachi de Nagato'nun çoğu tekniğine karşılık veriyor. Susanoo ve yatay aynası sayesinde hem kullanırsa normal tekniklerine hem de Nagato'nun sık sık kullanmak zorunda kaldığı bu çağırma tekniklerinin biri dışında hepsine karşılık verebilir. O da kestikçe çoğalan şu köpek. Burası çok önemli bir nokta bence çünkü Edo Nagato'yu yenmek Rinnegan'ın görüşünü yok etmekten geçiyor diyebiliriz. Eğer görüşü varsa saldırı vurmanız imkansıza yakın. Zaten Itachi de bunu bildiği için Bee ve Naruto neredeyse ölecek olmasına rağmen gidip önce Rinnegan'ın görüşünü yok ediyor. Susanoo çağrı tekniklerinin çoğuyla baş edebilecek güçte demiştim. Itachi Nagato'dan daha hızlı olduğu için başarılı bir şekilde yok edebilme ihtimali oldukça yüksek bence. O yüzden bu karşılaşmada çağrı teknikleri ve onlar sayesinde elde ettiği görüş üstünlüğünü en verimli şekilde kullanmak çok da mümkün görünmüyor. Ama hepsini aynı anda çağırırsa, ki öyle yapıyor, hatta özellikle ölmeyen şu köpeği çağırırsa o zaman işe yarayabilir çünkü hepsini aynı anda yok edemez. Köpeği ise hiç yok edemez. Bu da Nagato'ya vakit ve görüş kazandırır. Bu arada bazıları Itachi bir sürü gölge kopya yapıp hepsine Susanoo açtırır ve öyle saldırır gibi şeyler söylemiş. Tamam, çakrası sınırsız deniliyor da değil arkadaşlar. Sadece yenilenme sayısı çok yüksek ve Itachi'nin yapabileceği en fazla kopya sayısı bir. Tobirama bile Senju olmasına rağmen en fazla iki yapıyordu. Peki anlattıklarımın dışındaki tekniklere karşı neler yapabilirler? Mesela Chibaku Tensei kısmına değinmedim. Şurayı hatırlarsınız. Animede teknik göz göre göre gerçekleşiyor ama mangada o kadar hızlı oluyor ki tepki veremeden hepsi yakalanıyor. Daha sonra da Itachi teknikten kurtulmak için herkese en güçlü uzun menzilli saldırısını fırlatmasını söylüyor. Ve burası da çok büyük bir tartışma konusu. Çünkü Itachi ve diğerleri burada Chibaku Tensei'den kurtulamamış olsalardı Naruto'nun da dediği gibi işleri biterdi. Bu yüzden bazı kişiler Itachi tek başına kurtulamazdı, Nagato bu teknikle onu yenebilir derken bazıları da Itachi tek başına kurtulabilir diyor. Şimdi inceleyecek ve kanon yollarla konuşacak olursak, tekniğin yok edilmesi için gerekli saldırı gücünün en az Rasen Shuriken artı Bijudama artı Yasaka Magatama'ya eşit olması lazım. Çünkü biz bir kere gördük ve o da böyleydi. Sadece buradan bile kanon olarak en az bu üçü saldırıyı bozuyorsa tek başına Itachi asla bozamaz denilebilir. Ama sizi ikna etmek için Yasaka Magatama'nın saldırı gücüne bakalım ki bu patlamadaki etkisi ne kadarmış. Madara'nın Yasaka Magatama'sı taş golem ve kum kalkanına neredeyse hiç hasar vuramazken Bijudama dağlara bile hasar vurabilecek güçte.
Tabii dağlarla bu golem kalkanının dayanıklılığını da karşılaştırmak gerekir ama bunun dağlardan daha dayanıklı veya Yasaka Magatamaların Bijudama'dan daha güçlü olduğunu iddia edecek kadar çıldıranlar yoktur herhalde. Yani Rasen Shuriken veya Bijudama özel bir saldırı iken Yasaka Magatama tıpkı ninjaların kunai'si gibi Susanoo'ların klasik uzun menzilli saldırısından ibaret. O yüzden şuradaki patlamanın etkisini yüz birime bölersek, bakın tamamen tahmini bir biçimde anlamanız daha kolay olsun diye söylüyorum. Mesela altmış birimi Bijudama'dan, otuzu Rasen Shuriken'den, onu falan Yasaka Magatamalardan gelmiştir. Ve Itachi'nin daha güçlü uzun menzilli bir saldırısı olmadığı için kanon olarak konuşursak bunu tek başına yok edemez. Bakın bu konuda hiçbir itiraz istemiyorum. Ha Susanoo'suyla hasar almaz, yaklaşırsa Totsuka kılıcı falan vurup parçalar diyenler de var. Susanoo'su açıkken hasar almasa da etkisini görecektir. Ayrıca Susanoo'yu sonsuza kadar açık tutamıyor. Yine kısa bir süre tutabiliyor. Sadece tekrar açabilme süresi çakrası hızlı yenilendiği için daha kısa. Yani bunun anlamı yakalanırsa Susanoo'su bittiğinde elbet mühürlenecek. Totsuka kılıcı meselesine gelirsek, fiziksel saldırı gücü hakkındaki tek icraatimiz Orochimaru'nun yılan başlarını kesmesi ki o da o kadar büyük bir icraat değil. Zaten ruhsal bir kılıç ve mühürlemeye yarıyor. Yani Chibaku Tensei'ye ne yapabilir ki? Özetle Chibaku Tensei'ye yakalanırsa Itachi yüzde yüz kaybeder arkadaşlar. Yani bunun aksini iddia eden çok, bu argümanı çürüttüğünü düşünen de çok ama hepsi yanlış bana göre. Yine de varsa bir anti fikriniz yorumlara yazın. Ama dediğim gibi hiç saldırı gücü icraatini bilmediğimiz bir kılıcın veya işte Susanoo'nun falan bunları kullanmayın yani. Bir diğer nokta Gedomazo ve Ruh Ejderhası tekniği. Gedomazo ile Susanoo'ya bir nebze karşılık verebilir ama Susanoo, özellikle Itachi'nin Susanoo'su daha güçlü tabii. Ruh Ejderhası ise anlık kazanma koşulu diyebilirim. Gerektiğinde maddesel halden çıkıp ruhsal etkileşime girebilirken, çünkü gördüğümüz şu sahnede kişilere fiziksel bir zarar vermiyor, gerektiğinde de maddeleşerek fiziksel etkileşime girebiliyor. Tıpkı burada olduğu gibi. Bu resmi bir bilgi değil ve hiçbir açıklama yok. O yüzden bazılarınız haklı bir şekilde bunu reddedebilir. Ama sonuç olarak Itachi'nin dikkat etmesi gereken önemli bir şey. Ayrıca tekniğin uzak menzilli bir saldırı gibi düz bir mesafede değil de yolunu değiştirebiliyor olması da çok daha tehlikeli. Ve şu çakra çubukları konusuna geleyim. Birçoğunuz hesaba katmıyorsunuz bile ama olur da bir şekilde Itachi bu çakra çubukları tarafından vurulursa işi bitti. Itachi'nin çakrası hiçbir şekilde Uzumaki Nagato'nunkinden daha baskın değil. Kanıt da şurada, Obito bile sadece bir Rinnegan'ı taşıyabilecek kadar güçlü çakrası olduğu halde Jinchuriki'lerin hepsinin çakrasını bastırabiliyorken Nagato aynı anda iki Rinnegan'ı taşıyabiliyordu. Bu konu tamamen Rinnegan'ın gücünü bastırabilecek kadar büyük ve güçlü çakraya sahip olmakla alakalı. Itachi'nin de bütün ilk yedi Jinchuriki'nin toplamından daha kaliteli çakrası olmadığı için Obito'dan daha kaliteli çakrası olan Nagato'nun çubuklarına tıpkı Edo Tensei kuklalar gibi karşı koyamaz ve onlar ya da buradaki Bilge Naruto gibi hareketsiz kalarak kaybeder. Tabii Itachi de bunu akıl edebilecek kadar zeki bir karakter ama bu en azından onun biraz daha mesafesini korumasına neden olacaktır. Yetenek kısmı bu kadardı.
Açıkçası Nagato'nun daha fazla ve duruma göre kullanabileceği daha çeşitli yeteneği olduğu için bu konuda onun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Itachi'nin Totsuka kılıcı ve yatay aynası dışında kazanma koşulu ya da en azından Nagato'ya karşı işe yarayabilecek bir yeteneği yok diyebilirim. Ve onlar da bir iki kere gördüğümüz, icraatı bile olmayan şeyler. Totsuka kılıcının hızı veya saldırı gücüne dair bir şey bilmiyoruz mesela. Izanami'den bilerek bahsetmiyorum çünkü kullanmak için uzun bir süre hazırlık gerektiriyor. Bu yüzden Itachi'nin bunu kullanmayacağını veya kullanacaksa bile hazırlayacak zamanı olmadığı için yine kullanmayacağını düşünüyorum. Ama bu da bir kazanma koşulu sonuçta. Fiziksel güç ve dayanıklılık kısmına gelirsek bence sonucu değiştirebilecek kadar önemli değil ama karşılaştıralım bakalım. Itachi K C M Naruto'dan gelen saldırıları bloklayabilecek kadar güçlüyken Nagato Jinchuriki iki modunda B'den gelen, Databook'ta yazana göre ölümcül yaralar açabilecek kadar güçlü Lariat'ı tanklıyor ve bir çizik bile almıyor diyebilirim. Temel halindeki B dördüncü Raikage'den daha güçlü ve Biju modunda bu güç daha da artıyor. B'nin K C M bir Naruto'dan da daha güçlü olduğunu düşünürsek, Nagato aslında Itachi'nin karşı koyduğu Naruto'dan daha güçlü B'ye karşı koydu. Bu yüzden beyaz saçlı hali bile fiziksel olarak daha güçlü. Kırmızı saçlı hali ise hayli hayli daha güçlü denebilir. Ama bu sahnenin gerçeği pek yansıtmadığını söylemiştim. O yüzden kanon olarak ikisinin ne durumda olduğunu karşılaştırabileceğimiz bir nokta yok. Ama Nagato daha üstün görünüyor. Zeka, ki burası gerçekten önemli bir kısım, görünüşe göre bu kategoriyi de tartışmasız Itachi alıyor. Zaten Konoha'daki en zeki ninjalardan birisiydi ve hem normal zeka hem de bildiğiniz gibi sakin kalması ve analiz edebilmesi sebebiyle savaş zekası da oldukça kuvvetli. Ve sanırım zekanın en önemli olduğu rakip Nagato. Çünkü Jiraiya'nın öğrenmek için hayatını verdiği, Kakashi'nin keşfederken ölümüne neden olacak kadar çakra tüketmesine sebep olan Rinnegan'ın bağlantılı görüş olayını Itachi direkt olarak çözmüş ve ilk fırsatta gözleri yok edebileceği bir karşı strateji geliştirmişti. Yani çok konuşmaya gerek yok bence. Nagato zaten zekasıyla öne çıkan bir karakter de değil. O yüzden burası açık ve net Itachi'ye gidiyor. Ve son kategori çakra. Edo Tensei olduğu için ikisi de sınırsız çakraya sahip zannediyor olabilirsiniz. Hayır, öyle değil. Hala da çakra rezervlerinin bir limiti var. Sadece o rezerv daha hızlı yenileniyor. Tabii bir Uzumaki olduğu için Nagato'nun çakra havuzu daha geniş ve iki Rinnegan'ı kaldırabilecek kadar en güçlü çakralardan birisine de sahip. O yüzden bu kategoriyi de kazanan Nagato. Ki çakra kategorisi de yetenekleri devamlı kullanabilmek açısından oldukça önemli. Çok fazla gereksiz detaylara boğmadan ve videoyu uzatmadan sonuca gelecek olursam, kategori bazlı incelediğimizde kazanan genellikle Nagato gibi görünüyor. Mesela saldırı gücü potansiyeli kesinlikle daha yüksek, yetenekleri daha çeşitli ve Itachi'ye nazaran ona galibiyet getirebilecek daha fazla kartı var. Bu yetenekleri incelediğimde Itachi'nin Nagato'nun yeteneklerine karşılık verebilmesi için genelde vakte ihtiyacı olduğunu görüyorum ve birebir karşılaşmada bu açığı bulmak zor. Mesela Totsuka kılıcını vurabilmesi için önce gidip Nagato'nun görüşlerini yok edecek, daha sonra uygun bir zamanı bekleyip öyle saldıracak.
Nagato ise bir ön hazırlık gerektirmeden Itachi'yi bitirebileceği en az iki, hazırlıkla birlikte üç, duruma göre karşılık verebileceği sayısız yeteneğe sahip. Çakra kısmında da açık ara öndeyken bu yetenekleri daha sık kullanabilir ve bu durumda da Nagato daha güçlü denebilir. Ki görüş üstünlüğünü almak da çok kolay değil çünkü bu arkadaş ölmüyor. Karşılaştırırken olabildiğince objektif bakmaya ve iki tarafın da argümanlarını kullanarak senaryolarını sonuçlandırmaya çalıştım. Katıldığınız, katılmadığınız birçok yer olmuştur. Varsa bunları ve kendi fikirlerinizi yorumlara yazın. Elimden geldiğince okuyacağım. Ve sizce hangisi daha güçlü? Evet, buraya kadar izlediyseniz zaten video hoşunuza gitmiş ve beğenmişsiniz demektir. O yüzden aşağıdan da bir tane beğeni bırakmayı ve daha fazlasından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.